Merhabalar sevgili arkadaşlar. Vereceğim uyku eğitimi kursu hakkında bilgi vermek istiyorum. Uykunun çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz ve son yıllarda özellikle tıp dünyasında da bu konuda çok çalışmanın yapıldığı, uygulamaların olduğunu görüyoruz. Özellikle benim vereceğim yöntem bilim dünyasında kabul görmüş bir yöntem, bebek duyarlı yöntem. Bu konuyla ilgili çok sayıda araştırma yapılıp çocukları nasıl etkilediği konusunda da araştırmalar yapılan bir yöntem. Bu yöntemi özellikle meslektaşlarımla paylaşmak istiyorum. O nedenle bu kursu düzenliyorum. Tabii ki içeriğinde öncelikle uykunun fizyolojisi olacak. Uykunun nasıl olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve yaşlara göre, aylara göre çocuklarımızın ne kadar uyumaları gerektiği ve gündüz uykularının günde kaç defa olması gerektiği konusunda bilgilendirme yapacağım. Daha sonra kullanılan uyku yöntemlerinden bahsedeceğim. Benim verdiğim bebek duyarlı yöntemde kullandığım anketi çok ayrıntılı bir şekilde, hatta vakalar üzerinden geçerek anlatacağım. Daha sonra